Seçimden sonra ilk icraatımız personelle bir toplantı yaptık ve bir çalışma performansı ortaya koyacağımızı söyledik. Tabii ki her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Bir disiplin ortaya koymaya çalıştık. Personelle tanıştık. Nasıl çalışacağımızı, çalışma metotlarımızı anlattık arkadaşlarımıza. Tabii mazbatayı aldıktan sonra bir bayram araya girdi. Onun ertesinde, akabinde bir 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız vardı. Bunlarla ilgili kutlamalar yaptık. Çocuklarımız öncelikli geleceğimiz. Valla ilk icraatlarımız bunlar. Tanışmayla geçti personelle. Şunu söylüyoruz, meydanlarda ne söylemişsek arkasındayız. En büyük projemiz tersine göçtü. Bunun alt disiplin basamaklarını teker teker halkımızla birlikte yapacağız. İşte dünyaca ünlü bir Çal Bağ Yolu rotası yapmak istiyoruz. Bunu da mitinglerde söyledik. Sosyal medya üzerinden geriye dönüp videoları izlerseniz bunlarla ilgili neler yapacağımızı zaten biz meydanlarda anlattık. İşte bir efendim bununla ilgili yani kültürel turizmi, tarım turizmi kompleks bir yapı haline getirip inşallah tersine göçü tersine çevirip Çal'ın nüfusunu ileriye götürmek. Ben eğitimciyim. Eğitimle ilgili de bir kreş projemiz var. Çok önemsediğimiz dijital bir kütüphane projemiz var. Süreçte tabii ki bu argümanlar değişebilir ama meydanlarda, kataloglarda ne söylemişsek arkasındayız. Bunu da gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Başaracağımıza da inanıyoruz. Halk bize inandı. İnşallah hep beraber başaracağız diyorum. Teşekkür ederim.